Ah, bugünkü günüm çok yoğun geçti. İşte denize girmeler, alışveriş yapmalar, spora gitmeler, eve koşturmacalar, yeni kıyafetlerimi almalar falan. Bugün güzel bir kahveye hak ettim. Hem de çok güzel bir kahve. Neyse. Ada, <clears throat> ada ülkemden hemen evime gideyim. Belki arkadaşlarımla bir parti yaparım. Belki de minik bir <clears throat> minik bir pencerenin önünde kahve içerim. Hangisi olursa olsun. Ama biraz acıkmış olabilirim. Tam o sırada giderken anında yere düşer. Sonra kendisini evde bulur. Hmm. Neredeyim ben? Ah, kapı kapanma sesi mi geldi? Neyse. Kendimi iyi hissetmiyorum. Bugün belki doktora giderim. Her neyse. Kahvemi yapacağım demiştik değil mi? Evet. Hemen şuradan kahvemi alayım. Aldım. Oturayım. Hmm, kahve güzelmiş. Hem bana da iyi de geldi. Hmm, neyse. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. O gün kaplumbağa yarışını izledikten sonra uyur. Ve uyuduktan sonra da kapı bir anda çalar. Ne oluyor? Kim bu saatte? Ama kapıda kimse yoktur. Ve yatmaya ve <clears throat> yat yatmaya ve yatmaya ve süpürgeyi açmaya açtıktan sonra <clears throat> süpürgeyi açtıktan sonra yatmaya gider. Uykusundayken bir rüya görür. Oley oley. Oh. Aa, bunlar kimmiş? Nimda. Hmm. Aha. Hmm. Aha.
Bakalım bilim insanı ne demek? Hmm. Doğru. Hmm. Fii, fii, fii. Eğlence, eğlence. Ah, Sky. Ne diyor acaba? Hmm. Hı hı. Evet. Çok doğru. Hı hı. Garip. Fii, hii. Oley, oley. Ay, o neydi ya? Bu hikayeyi canlandırmam gerek. Nasıl bir hikaye olurdu? Hemen araştıralım. Furkan araştırma kitabını açmış ve yazacaklarını ve düşündüklerini yazmıştır. Ve bununla ilgili bir kitap yazmayı düşünmüştür. Ama bunun fazla bir maliyeti olduğunu düşündüğü için yapmamıştır. Sonra bir yere daha oturmaya çalışmıştır. Tam oturacakken aklına bir tane daha şey gelmiş. Hı. Acaba denizin petlerle alakası var mı? Bununla alakalı kitaplar okumayı düşünmüş ve öyle kitapları almış ve okumaya başlamış. Aradan dört gün geçmiş. Aklında olanların gerçek olabileceğini düşünmüş çünkü <clears throat> geçen yılki güncellemede de sa- belirli saatlerde kavga ediyorlardı. Ve o denizin benzeri tek eğer söylemediysem herkese yaymayı düşünüyordur. Sonra tam giderken bir tane tablo görmüştür. O tablonun üzerinde Tom ve arkadaşları yazıyordur. Aklına Angela gelmiştir ilk önce. Aslında arkadaşların içinde olabilirdir. Belki de bunu telefondaki bir uygulamadan görebilirdir. Neler yeni uygulaması bastıktan sonra gerçekten de My Talking Tom dost yuvasına bakarken onları görmüştür. Evet, onları. Ve aynısı gibi Tom ve arkadaşları falan filan. Sonra da onların arkadaşlarından bir tanesini görmüş ve yakalamıştır. Aslında bunların da petlerle alakası olabilir. Çünkü bunlar hem petle hem pet hem de yaşayan biri. Düşünürseniz.
Evine giderken <clears throat> hiçbir şey görmemiştir. Ev, evde bu konuyu düşünmüştür. Hatta düşünmekten milyonlarca kez etrafı dolanmıştır. Aha! Aklıma geldi. Aslında Tom ve Angela'nın dost yuvasını alabilirim. Ve bundan çıkanlarla araştırmamı yaparken Sky, Sky, Nimda gibi kişilerin ne kadar yara, ne, neyle alakası olduğuna bakabilirim. Ge- mesela geçen güncellemede bununla alakalı savaş vardı ve en, en sonunda Glitch'le savaşıyordun aslında. Glitch'le de bununla alakası var mı? Pet, pet satılan yere gelmiştir. Ama o satılan yerde daha kargosu gelmemiştir. Günler günler beklemiş. Ama hiç gelmemiş. Onun için bu işten uzaklaşmaya başlamamış. Ama bu işten az da olsa bırakmaya başlamış. Çünkü her, herhalde param biter diye düşünmeye başlamıştır. Hmm, acaba oyunlarda bunda uzaklaşabilmem için bir şey var mı? Hatta buna yararı bile dokunur. Çünkü böyle biraz kafamı yormam biraz beni yordu. Hem dinlenirim hem dinlenirken düşünürüm. Fashion Star mı? Hmm, ben böyle bir oyun hiç duymadım. Herhalde kıyafetle falan alakalıdır. Çünkü etrafında onunla alakalı şeyler var. Girelim bakalım. Nasıl bir yer olacak acaba? Çok heyecanlıyım. Girmiştir ve nasıl bir oyun aldığını hemencik anlamıştır. Hmm. İlk önce ben kıyafetlerden kesinlikle başlayacağım. Neden başlamayayım ki? Herkesin eşyaları çok güzel ama bir şeyin gizli giymemize gerek var mı ki? Popstar mı? Hmm. Pop'a uygun olarak şu olabilir. Yok. Hmm. Şu popla alakası bile yok. Kesinlikle hayır. Tamam. Bu pop'a uygun. Şimdi şorta gidelim. Hmm. Biraz pop'a uygun olarak belki bu. Evet. Belki de bak dizlerimizde yırtık olması lazım. Hmm, yok. Çok sade duruyor. Yırtık pantolon. Ama dizlerimizde olanlardan. Hmm, herhalde yok. Mu? Büyük ihtimal yok.
Hmm, ayakkabı olarak. Yok, bu pop uygun değil. Belki. Yok. Bu en iyisi. Sürenin olduğunu fark etmemiştir. Ama sonradan fark etmiştir. Aa, süre diye bir şey mi vardı? Hmm. Hmm. Böyle nasıl yürüyor? Tamam, güzel. Hmm. Saç olarak tabii ki de pop budur. Ama güzel durmadı. Hatta böyle parlatalım. Hmm. Hmm. Gözümdeki uyur da, uyar doğrusu. Ama eğer istiyorsanız tabii ki. Hmm. Yok. Kız gibi. Tamam. Kulaklık falan. Bu olur. Biraz metal oldum. Tamam. Her şeyden aldık. Çok iyiyim. <laughs> Player left. Hmm, herhalde oyun hatasıdır. Yani ben böyle birini beğenmem. Muhteşem diyor bir de. Aa, bende mi? Hop. Hop. Kalp atayım biraz. Sevdiğimi söyleyeyim. Hı. Saçlarım çok kötü, çok güzel parlıyor. Hmm, papa uygun bak. Tamam. Bu güzel. Kameranın. Beğenmiyoruz. Kötü. Beş yıldız vereyim. Hayır, bir yıldız. Ya da şöyle. Yok mu hiç? Yok. Tamam. Bakalım kim kazandı? En çok hangimiz Pop'a benziyor? Oley! Aa, ikimiz de. Bir de ben dans etmiyorum. Hmm. Ama sadece ikimiz vardık. Ne yapalım?
Hı. Güzel. Biraz daha oynayacağım. Aqua neden hala burada bekliyor? Nasıl bekleyebiliyor ki? Bak, onun geldiğini, geliyor mu gelmiyor mu kontrol edeceğim. Aqua gelmiyor. Tamam. Hmm. Hadi bakalım. Çok sevimli mi? Buradan başlanmaz. Burada. Sevimli dersin ilk önce ayıcıklar gelir. Tabii ki de ayıcık. Her şeyi acı, ayıcık. Ayıcık da ayıcık. Hmm. Ayakkabım da ayıcık. Hmm. Ayakkabım, ayıcıklı ayakkabım nerede? Ah, burada. Tamam. Eldiven takarsam sevimli olmam. Onun için hayır. Hmm, hayır. Şöyle bir ten rengimiz olsun. Hayır. Mm-mm. Hayır, bu da hiç uygun değil sevimliye. Tamam. Saç olarak çok sevimli olsun. Tabii ki de bu. Yok. Yok, bu sevimli değil, deli oldu. Peki bu? Metalik bir renk olmasın. Tamam. Şimdi gözlüklere geldik. Ay yüz. Hı. Kıza benzedik, neyse. Kulaklık takmayalım. Şapka takalım. Biraz Pikachu olur mu? Hayır. Tamam.
Güzel. Hazırız. Onun için bekliyoruz. Hmm. Görüşürüz. Hmm. Hmm. <laughs> Sadece ben mi? Çok yaratıcı değilsin. Bir yıldız vereceğim. Hmm. Aynen aynen. Trend olacak. Evet evet. Hmm. Yani dört veririm. Ya da üç. Evet üç. Hmm. Ben iki yıldız mı oldum? Hmm. <laughs> Neyse. Birinci donlamasam güzeldi. Neyse biraz daha çalışmam gerekiyor bu işte. Furkan çalışmalara başlamak için evine gelmiştir. Taksiye bindikten sonra, taksiden evine geldikten sonra düşünmüştür ki neden ben evimi böyle değiştirmiyorum? Hiç değiştirmedim. Ufak ufak. Onun için birkaç değişiklik yapmak istemiştir. Sıfır yer çekimi olan çoğu şeyi kaldırmak istemiştir. Mesela sıfır yer çekim koltuğunu normal koltuk yapmayı düşünmüştür. Artık sıfır yer çekim bitti. Kurtulduk. Sıfır yer çekimle alakalı çoğu şeyi kaldıracağım ya da değiştireceğim. Kupam tabii ki de dışarıda kalacak. Hmm.
Hatta hiçbir şey istemiyorum da. Bunu böyle yapalım. Hmm. Ben bunu kaldırıyorum. Onun yerine bunu koyuyorum. Tamam. Şimdi daha iyi. Ufak bir şey olsa da güzel oldu. Sonra araştırmaya ve bakmaya başladı. Hmm, kahverengi kaynak alakasız. Aha, mor kaynağımı yazayım. Hı hı, yeşil kaynağımı açayım. Evet. Hı hı, tamam. Hı hı. Hı hı. Tamam. Tamam, bitti. Bunu artık yayma vakti geldi. Önceden yaymak için söylemiştim ama hiç de yaymadım. Taksiyi çağırayım, yayayım. Hı, tamam. Birilerinin yanına gideyim. Hmm. Şuraya gideyim. Biliyor muydun? Hı, gitti. Bu da gitti. Belki madencilik yap. Hı, maden arkadaşım çıkar. Yok. Çıkmadı. Ay şurada biri var. Hey, biliyor muydun? Hı, ilgilenmiyor. Angela, biliyor muydun? Hı, sen zaten <laughs> seninle ilgiliydi konu. Senin bir hmm, hmm, biraz da bu tarafa gideyim. Belki beni dinleyecek olur. Hı. Biliyor muydun? Neyi biliyordum? Hemen söyleyeyim. Söylerken anlatır. Sayfa sayfa hem o hem hem o hem de kendisi <laughs> güler. Sonra da görüşürüz diyerek ayrılırlar. Görüşürüz. Ne oldu diye sorayım. Ne oluyor? Hmm. Herhalde dinlemek istemedim. Hmm. Neyse yarısı da olsa anlatabildim.
Bugün çok mutlu değilim. Neyse. Yatarım şöyle. Bugün yatağıma yat yatağında yatmadığı için fıtık geçirmiştir. Arkadaşlar yanlış yaptım, tekrar yapacağım. Yatağında yatmadığı için fıtık geçirmiştir. Onun için hastaneye kaldırıldı. Hastanede kimse olmadığı için doktorlar da yoktur. Doktorlar olmadığı için sadece hastanede öylece yatıp geçmişti. Sonra bir doktorun dediği aklına gelmişti. Yeşil o ilacı sadece çok az kişide vardır. Ve bu sadece sıfır yerçekimde yüksek yüksek bir şekilde alınabilir. Ve yeşil o Furkan'da vardır. Ve sonra iyileşmiştir. Bunun için hızlanmıştır da ama bir süreliğine. Bu sürede fazla bir süredir. Bu sayede birçok Tom, Tom ailesinden kişileri yakalamasına zaman bulmuştur. Hem Tom parası kazanmıştır hem de eğlenmiştir. Hmm, artık çok enerjiyim. Enerjik olduğum için de daha çok çalışabilirim. Fıt fıt fıt. Hmm. Aha. Bunu yeni fark ettim. Aslında Tom'la Angela kardeş ise... Hmm. Galiba yapamayacağım. Oha. Hmm. Oley. Kaçmayın sizi gidiler. Demiştir. Sonra de, bunu dedikten sonra da bütün her şeyi bulmuştur. Bütün her şeyi bulduğu için de bunları ders haline getirmiştir. Niyeyse okulda kimse yoktur. Tatil mi olmuştur, tatil mi olmamıştır hiç kimse bilmemiştir. Artık hastanede ya da okulda kimse yok. Hem özel bir dünyada falan da değiliz. Kimse böyle yerlere gitmiyor. Çok az kişi vardı. İnsanlar azalmaya başlamıştı. Bunu fark edince tabii bizimki de mutlu oldu.
Çünkü anlatabilecek daha duyarlı kişiler ve daha iyi kişiler tam tersi kalmıştı. Ve bu da onun için iyiydi. Bütün duyarlı kişilere anlatmıştı bunu. Anlattıktan sonra herkes dinlemişti ve bunu tarih kitabı olarak basmayı düşündüler. Bunları yaptıktan sonra da Furkan tabii ki de mutlu oldu. Ve son. Arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce söylemek istedim. <clears throat> Bu hikayelendirmeyi neden yaptığımı sorarsanız tabii ki de yeni güncellemeyi anlatmak için. Hem yeni güncellemeyi anlattım hem yeni güncellemeye bir tane hikaye <clears throat> hikaye yaptım. Söyleyeyim, ikinci bölüm falan olmasını istiyorsanız bayağı bir beğenmeniz lazım. Ve üzerine üstlük <clears throat> abone olmanız lazım. <laughs> Terslerini yaptım da neyse. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar, videoda söylemeyi unutmuşum ama bu güncelleme bitene kadar <clears throat> Tom ve güncellemesi ve Tom'un yüzü kalacaktır. Bunu söylemek istedim.